Arkadaşlar ben Güraycan ve bugün sizlerle birlikte Ruling Gaming'in götlüğünü yani makro olduğunu açıklayacağım size.
Dostum dostum kaçamazsın. Oyun acaba kaç dakika sürdü onu da merak ediyorum. 10 tane iron'ım var.
Bakın şu deathmatch'ta biraz ilerleteyim.
Oo, wow, wow, wow. Çünkü bu adam öyle. Şu golden apple'ı da şöyle yiyelim.
Arkadaşlar bir dakika. Şimdi birazdan makron boz diyecek.
Sen de gel buraya dostum, zaten senin bir okluk falan işin var. Abi önüme ne geçiyorsun?
Ondan sonra kendisi hatırladığı için diyecek.
Dostum dostum kaçamazsın. Lan. Makron bu bak.
Bakın duydunuz mu arkadaşlar? Makron boz dedi, ondan sonrasında sustu.
Sen de gel buraya dostum, zaten senin bir okluk falan işin var.
Gördüğünüz gibi şimdi hemen atacağım bu videoyu.
Abi önüme ne geçiyorsun? Dostum dostum kaçamazsın. Lan. Makron bu bak o hala tarıyor.
Gördünüz mü arkadaşlar? Dinleyin, tekrar dinleyin.
Ne geçiyorsun?
Tekrar tekrar.
Dostum dostum kaçamazsın. Lan. Makron bu bak o.
Gördünüz mü? Tekrar.
Şu golden apple'ı da şöyle gel buraya. Dostum dostum kaçamazsın. Lan. Makron bu bak o hala tarıyor. Şuradan şöyle köşeden köşeden.
Kaçıncı da arkadaşlar gerçekten de bunda hiç şey yoktur gerçekten değil.
Sen de gel buraya dostum, zaten senin bir okluk falan işin var. Abi önüme ne geçiyorsun? Bak o hala tarıyor. Dostum dostum kaçamazsın. Lan. Makron bu bak o hala tarıyor.
Gördünüz mü? Duydunuz mu? Tekrar.
Şuradan şöyle köşeden köşeden.
Son bir kere daha.
Abi önüme ne geçiyorsun?
Son bir kere daha.
Dostum dostum kaçamazsın. Lan. Makron bu bak o hala tarıyor.
Duydunuz mu arkadaşlar? Bitiriyorum şu an videoyu.
Şuradan şöyle köşeden köşeden.
Hoşçakalın.